Arkadaşlar merhaba. Şu an saatime bakıyorum.
TOC to entry team.
Saat 05.02.
Entry team, suspects have taken refuge in the area and are refusing to cooperate.
Kanalıma hoş geldiniz. Havanın çok sıcak olması sebebiyle üst tişörtümü çıkardığım için kamerayı açamıyorum.
Move in.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Görevimiz ne Yunus?
Evet, görevimiz abi bakıyorum şu an. Zanlı kurtarma, keskin nişancı tüfeği bulacağız. 3 tane zanlıyı tutuklayacağız. Sivil kurtaracağız bu arada, zanlı kurtarma değil.
Tamam.
Müzik yapımcısını bulacağız. Emekli deniz subayını bulacağız ve keskin nişancı tüfeği bulacağız. Buraya neden geldik? Bu binadan bir sanat yerine yüksek ihtimalle ateş açılmış ve sanatçılar kaçırılmış o kaosla. Onları bulmaya geldik. Ve burada bir deniz subayı varmış.
Tamamdır. Görevimiz kolay.
Onunla
O kadar zor değil. Şimdi kapılara aynen bakarak girelim. Temiz mi?
bu kapı temiz. Temiz.
Temizse açıyorum. Sağa bak, sola aldım.
Sağını aldım.
Orta kapıyı bence bir hard girelim diyecektim. Kapı açık. Adam var. Tamam, öldü. Beni vurdu ama. Baktım sola, sen sağa bak. Sola gittim.
Sağ bende. Sağda gittim.
Tamam, şu an sol temiz gibi duruyor. Ama kapılar açık.
Sağdakiler de öyle. Burada direkt kapı yok amına
Şu an çok tehlikeli duruyor ya.
Tamam, burası temiz.
1201 o ne?
Entry team to TOC. Down.
TOC to element.
Karşımdaki büyük ihtimalle rehine.
Roger that. Continue with your mission.
Seni bekliyorum.
TOC. One suspect down, requesting immediate medical.
Buraları paketledim.
TOC to entry team.
Tamam, seni bekliyorum.
Geliyorum.
Medical assistance is standing by.
Bekle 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 bekle. 3 diyeceğim, tamam, sen sağ ben sol alacağım, tamam mı? 3.
Tamam bir.
Lan sağdan vuruyor.
Sağdan vurmuyor. Sağda kimse yok.
Resmen sağdan yedim.
İçeriden vuruyor.
Öldü mü?
Aa, ölüyorum ölüyorum, ölmedi. Vur şunu.
Böyle tam vurdum. Öldü diye bırakmıştım.
Ben de öldü diye bıraktım, ölmemiş. Ben de bıraktım.
Lead to TOC.
Kadını paketleyeyim, koru beni.
LSPD!
TOC reporting. Affirmative, entry team.
Civilian is ready.
Wait! You're supposed to help us.
TOC.
Adamın sol bacağı yokmuş lan.
Civilian is good to go. Complying.
This is TOC.
Buradaki çoğu kişinin öyle amına koyayım.
Roger. Trailers inbound.
TOC. Civilian incapacitated.
TOC to entry team. Copy. EMTs and trailers are standing by.
Biri öldür yazıyor televizyonda. Burada bir tane keşin nişancı silahı var.
Entry team to TOC. Evidence secure.
Tamam, demek ki buradan sıkılmış galiba.
Tamam kes. Aynen.
Terrorist group referring to themselves as the Left Behind opened fire on pedestrians from a penthouse.
Yani buraya bomba falan yok, temiz.
Hazırım, bekliyorum.
İçerisi de boş, bakmaya bile gerek yok.
Tamam, buraya bak.
Burada da bakayım bomba tarzı bir şey yok. İçerisi de boş tuvalet.
Tamam bomba çıkabiliriz. Baktım şu kapıya.
Bilmiyorum. O zaten geldiğimiz yer.
Tamam o zaman. Şuna bak.
Bakıyorum. Burası da boş. Önümüz bir koridor resmen.
Tamam. Var mı bomba?
Öyle boş. Yok.
Dur bir dakika. Tamam burayı neymiş sıkmıyorum.
Hands on your head now!
Tamam 3. Tamam sağa bak, ben sola bakacağım, tamam mı?
1, 2, 3.
3 bas. Aldım solu.
Sağ aldım.
Tamam ben sol tarafı komple alıyorum şu anda.
Sen balkonuna bak direkt. Ben de içeriye alayım.
Tamam balkona bakıyorum.
Dış kapı açık.
Balkon şu an temiz.
Ben bunu paketliyorum. İnşallah bir şey olmaz.
Geldim.
Failure to go for evac.
Sen mi ateş et?
Birini vurdum burada. Evet
TOC to element.
Tamam.
ben sıktım.
Roger. Trailers inbound.
Yapma, ölme gel.
Adam burada düştü, düştü.
Daha adam var. Kapıyı kapatsana. Burayı inceleyelim öyle açalım.
Requesting Tim.
TOC reporting.
Tamam.
Roger that. Medical assistance is standing by.
Sen rehini paketledin mi?
Evet. Bir tane vardı.
Kapıları açarken bak ama.
Onu da paketledim.
Patlamasın bomba.
Tamam. Yok, aralık bırakıp öyle yapıyorum.
Tamam, yapımcıyı bulduk şu an. Yapımcıyı bulmuşuz.
Aa, bomba var burada.
Dur kapıyı arala. Sakın açma. Heh. Tamam gördüm. Çöz onu.
Disabling now.
Tamam. İçerisi boş. Buradan beni görebiliyor musun? Geç bakayım.
Geç. Göremiyorum.
Oha! Mekanizmaya bak amına koyayım. Sen geç. Bak dışarıyı görebiliyorum mesela. Adam burada olsa biri çekse patlatsın.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Görürsün. Bu sanatçılar işini biliyor.
Bu adam bu adam mı?
Aynen. Ünlü sanatçı buymuş. Tamam, burası da temiz zaten. Yalnız daha demin öldürdüğün ünlü sanatçı. Dur ben bunu direkt şu içeriye odaya bir kapatayım. Gel biraderim sen.
Aynen vurulmasın.
Hadi gel bakayım sen şöyle. Hadi destur. Balkondan aşağı sallayacağım şimdi.
Ne oluyor yani, vurulmasın o.
Gel şu koltukta yat hadi. İyisin değil mi? Hadi iyisin iyisin. Kal burada ben sik. Neyse.
Hadi gel.
Mermini kontrol et.
Tamam daha yarı şarjör.
Bir saniye bu etrafa bakayım oğlum.
Yo ben burada birini vurmuştuk ya.
LSPD, don't move!
Tamam da yine de belki de adam vardır.
Lead to TOC.
Aldım sol tarafını.
Suspect is down, but breathing.
Ay, paketledim bunu.
This is TOC.
Roger that.
Bir şey değil mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Medical assistance is standing by.
Hı.
1204'lü göreve baksana. 1204 görevine baksana.
Bir saniye bakıyorum. 1204. Aynen ama keskin nişancı tüfeği bulacağız orada.
Sanki adam bakıyor, kapıdan bakıyor da. Adam var.
Değil mi? Bakıyor.
Evet, evet, evet. Bekle, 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 sıkma.
Ona yetişemeyiz.
Hazır mısın?
Yakınlaşmamız lazım.
1. Açacağım flash'ı. Hazır mısın?
Yakınlaşacağız biraz daha. Dur.
Hazır mısın? 1. 2.
LSPD, hands up!
Vurdun mu?
Tamam, öldü.
Put your fucking hands up!
Burada kal.
Drop the gun! Lead to TOC. We got a suspect here in need of medical attention.
Rehine var burada. Bunu aldım.
3 zanlı tutuklayamadık.
TOC to entry team.
Hepsini öldürdük
Copy.
Element to TOC.
maalesef.
Clean house and we'll
Ha,
Suspect down.
take them out.
sokayım hepsini.
Wounded.
TOC reporting.
Burada bir rehine var.
Custody.
Copy. EMTs and trailers are standing by.
TOC. Suspect killed.
Bak kapıları sakın açma.
TOC to element.
Bakmadan.
LSPD, we're getting you out of here.
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Tamam mı?
Is this some kind of
Civilian ready to go.
Tamam.
joke?
Entry team to TOC.
Oğlum dolaplar bile açılıyor Tayfun abi.
Civilian ready for transport.
TOC to entry team. Roger.
TOC.
Trailers inbound.
Civilian is incapacitated.
TOC reporting. Copy. Clean house and we'll take them out.
Bir saniye. Hala adam var yalnız. Ama 3'ten az yüksek ihtimalle.
Evet.
Lead to TOC.
Ben sniper daha buldum.
Securing.
Tamam.
Tamam, sniper görevi bitti.
Dur bekle, kapıya bakalım.
Yok, yok, önce şuraya bakıyorum. Tamam, bu boşmuş burası. Bak.
Burada bomba yok. İçerisi de tuvalet ama sağ tarafın boş olduğunu söyleyemem. Sol boş. Sağ da boş. Burası geldiğimiz yer yüksek ihtimalle ama. Aynen geldiğimiz.
Sen bak yine. Sen bak yine.
Abi,
Ne olur ne olmaz.
değil mi? Biz yokken arkadan gelip bomba kuracak ama.
Buna gel, şu kapıya girelim gel.
O siktir ya. Gelsene bir şömineye bak amına koyayım. Abi lavuklarda kalite para var ama. Hangi kapıdasın sen?
Baksana şu kapıya. Şu kapıya.
Geliyorum. Nerede?
Şu kapıya bak.
Hangisi? O geldiğimiz yer zaten. Aynen. Geldiğimiz yer abi.
Aç o zaman. Bekle. Şimdi bir dakika. 1204 numaraya girdik. Tamam, buraya girdik.
Gel burada bir oda daha var.
Ya burada, burada, burada.
Burada bir oda. Burada var burada.
Heh, tamam aynen. Tamam.
1203 numarada. Burada astsubay var yalnız, ona dikkat et.
Aynen. Bak içeriye.
Bakıyorum.
Herhangi bir bomba kurulmamış. İçeride de pek kimse gözükmüyor ama duvar var önümde.
Bekle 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 bekle. Şimdi sol taraf boş, neresi boş, ben atacağım flash'ı. Ne olur olmaz içeri girelim yine.
1 2 3.
Hazırım.
Let me see those hands. Get down and don't move.
Kapılar kapalı. Adam.
Nereden vuruyor? Nereden vuruyor? Göremiyorum ki. Çık oradan, çık siper al.
Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti.
Düştü. Benim de metti lan.
Tamam helal. Helal. Tamam ben koruyorum seni şimdi.
O değil de son mermide vurdum he.
<laughs>
Vallahi son bir mermiyi tutturdum amına koyayım. Yani bir mermi
Deniz Subayı nerede?
dayıya bir şeyler yapmışlar ama bilmiyorum.
Baksana şu kapılara.
Buralar açılıyor bazen ama emin değilim. Amına koyayım, lavuğun bornozuymuş. Bomba sandım amına. Tuvalet burası.
<laughs>
Dayı, astsubay mısın sen?
Turn around and stay still.
Aynen bu yüksek ihtimalle.
Evet çünkü tip ona benzetiyor.
Sen savaşmayı
Whatever she said is a lie.
Coordinates to TOC.
biliyorsundur.
Good to go.
Sen deniz astsubayısın değil mi?
Great work, entry team.
Tamam görev bitti.
Gel bakayım.
Keep it up.
Bir dakika bir dakika. Bu yüzmeyi de biliyordur şimdi, dur. Dayı yüz bakayım.
<laughs>
İyi yüzüyor mu? İyi misin? Yüz yüz. Su güzel ya, havada sıcak. Akarsın hadi.
At bakayım bir daha.
Amına kodum. Suya lan suya.
Amına ki.
Dur dur. Dur suya atacağım suya. Amına.
Niye atamıyor ya? Sağ bakalım bana.
Niye girmiyorum bile? Yap bakayım.
Dur ben de baka mı girdi?
Bir tek 3 tane zanlı tutuklama görevini yapamamışız. Onu zaten aynen cephedeydik deriz.
Onlar da sefil silah çekti.
Uzaktan fırlatamıyorsun. Adamı öldürmeyelim şimdi. Dayı şimdi sen bana 18 25 yaşındaki torununu veriyor musun vermiyor musun?
Atayım mı adamı? At.
He? Hanım kız veriyor musun vermiyor musun?
Get down on the ground slowly.
25 yaşına kadın istiyorum ben. Yemek yapabilecek.
Yusuf şu kapıyı açsana bak. Direkt aç, direkt aç, direkt aç, direkt aç.
Son dakika ikimiz de patlamayalım bak. Amına koyayım bomba var. Açtım.
Harbiden mi?
Ya şaka yaptım.
Oğlum bassana, evet'e bassana.
He. Amına götünden sikeyim.
You failed your objective. Collect what you can, report to TOC for debrief.
İçeyim ağzına, öldük mü? Tamam yapmışız görevi. Ben nasıl öldüm?
Oh.
Ben nasıl öldüm? Ben nasıl öldüm?
Görevi yapmışız değil mi?
Yaptık yaptık. Ben nasıl öldüm?
Abi bilmiyorum. Ananı sikeyim kaybettik diye altıma sıçtım biliyor musun? Geceleri uyuyamazdım amına koyayım kaybetseydik. <laughs>
Ha, ben nasıl öldüm?
Bomba vardı ya.